Yaşı Sevginin yaşının iki katının dört fazlası ise, güzel yaş sorularında denklem. Ben şimdi Cansu'nun ve Sevgi'nin yaşını bilmiyorum. Ama bana birinin yaşının diğerinin iki katının dört fazlası olduğunu söylüyor. Kim söylüyor? Bakalım. Cansu'nun yaşı üzerinden gitmiş. Sevgi'nin yaşına x diyeyim. O zaman Cansu ne olmuş oluyor? Sevginin yaşının, yani x'in iki katının iki katının dört fazlası ise. Bu soru devam ediyor. Öyle düşünün. Ben denklemi kurmanız için hazırladım. İşte denklem bu. Çünkü soru Cansu için devam ediyor. Cansu'nun yaşı diyor. Sevginin yaşının iki katı. O yüzden ben Sevginin yaşına x demeliyim ki buradan Cansu'nun yaşının denklemini bulayım. Cansu'nun, Sevginin yaşı x bilmiyorum. O zaman ama Cansu'ya da diyor ki Sevginin yaşının x'in yani iki katının dört fazlası. üç yüz T L paramın. Evet. Değişken yok gibi gözüküyor. Param üç yüz T L'ymiş. Dörtte birinin yirmi eksiğinin nokta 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 diye gidiyor. Yani üç yüz T L param var. İlla her zaman bir değişken, bir bilinmeyen vermeyebilir. Burada vermiş bak direkt. üç yüz T L'ymiş. Bunun dörtte birinin, kesirlerden hatırlayın, bir sayının dörtte biri yani kesirli ifadesi onun çarpımı ile bulunur. yirmi eksi çıkarma. Burada parantez olması da olur. Ben görün diye yaptım. Zaten kesirli çarpmalardan bu işlem ne olacak? üç yüz çarpı bir bölü dört olacak. Cebirsel ifadelerle ilgili sorularımıza gelelim. Alıştırmalarımızı bitin, bitirdik, ısındık. Şimdi güzel sorularımızı çözmeye başlayalım. Ahmet'in parası Melis'in parasına bakalım. Ahmet'in parası Melis'in parasının üç katı. Bu üç katı yedi eksiktir dediği ki Ahmet'in parası. Değil mi? Melis'in parasına o zaman benim x demem lazım. Şimdi bakın Ahmet'in parasının denklemini kuracağız. Ahmet'in parası Melis'in parasının. Ne Melis'in parası? X. üç katından çarpı üç. yedi T L eksiktir. Eksi yedi. Bunun cebirsel gösterimi. Yani üç x eksi yedi. Sorumuza gelelim. Bakalım bir yıldızlı soru. Ne diyor? Burada bir modelleme sorusu var. Modellemenin diyor. Cebirsel ifadesindeki Katsayıların toplamı nedir? Hmm. Siyah üç tane uzun çubuk. Buna A demiş. Her bir çubuk A'ymış bakın. Bir tane siyah çubuk A ise burada üç tane var. Ne yapıyor? üç tane A. üç A ya da üç çarpı A. Doğru mu? Doğru. Artı beş tane yeşil çizgi. Demiş ki bunun yeşil çubuğun her bir tanesi iki. Kaç tane iki var burada? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ikiyi ya toplarsınız ya da beş çarpı ikiden on. Artı iki kırmızı çubuk. Bunun her biri B demekmiş. B'ye eşitmiş. O zaman iki tane B de burada var mı? İşte şu B. İşte çıktı mı? Şöyle de yazabilirim. üç A artı iki B artı on. Neydi? Hepsi birer terim. Sabit sayı, değişkenler, değişkenlerin önündekiler katsayılar. A değişkenin önündeki katsayı üç mü? Evet. B değişkenin önündeki iki mi? iki. Hatırlayın, önemli. Sabit sayı da bir katsayıdır. Dolayısıyla bunu da ekliyorum. Hadi bakalım. on beştir toplamı. Üçüncü sorumda da yıldız var. Bakalım. Aşağıdaki cebirsel ifadelerden A, B, C şıklarını söylüyor. X eşittir iki için sonucu beş olur. Dikkat, değişkenin değerini vermiş. Diyor ki bunların yerine ikiyi koyduğunuzda hangisinin sonucu beş olur diyor. altı artı çarpım durumunda üç çarpı x demek. üç çarpı x'in ikiymiş. Ne oldu? altı eşittir on iki. Bu değil. B'ye bakalım. iki çarpı bir bölü iki artı dokuz. Kesirlerin çarpmasından burası iki bölü iki artı dokuz. ikinin iki bölü bir. dokuz bir daha on. Bu da değil. Demek ki bu olacak. Bakalım. on bir x yani on bir çarpı x demek çarpı x için iki eksi iki bölü dört. Önce çarpma. on bir ile ikiyi çarptım. yirmi iki eksi iki bölü dört. yirmi ikiden iki çıktı. yirmi bölü dört. yirmiyi dörde bölerseniz sonuç beş demek, şıkkım bu. Dördüncü soruyla devam edelim. yedi x artı beş ifadesi aşağıdakilerden hangisine karşılık gelir? Burada bir cebirsel ifade vermiş. Bunun sözel ifadesini istemiş. Bu ayrıca iki bin on altı yılı sınav sorularından birisiymiş. A şıkkım diyor ki bakalım bir sayının, hemen ifadeyi yazayım. X beş fazlasının artı beş yedi katı çarpı yedi, ama dikkat, paranteze almam gerekiyor. Şu sayısal ifadenin yedi katı.
Bu devam eder ayrıca biliyorsunuz. Şuraya yazalım. yedi x artı beş kere yedi otuz beştir. Geçtim. Demek ki değil. Bir sayının yedi fazlasının beş katı. Bir sayı x olsun. yedi fazlasının çarpı beş katı, dikkat, parantez almak zorundayım. Bu işlemi yaptığımda yine dağılma özelliğinden beş x artı otuz beş. Bu da değil. Bir sayının yedi katının beş eksi diyor. Bir sayım x yedi katının çarpı yedi eksi beş eksi. Bunda paranteze gerek yok. Bu çarpım durumunda zaten. Yani yedi x eksi beş. Oh, çok yaklaştık ama değil. Bakalım. Bir sayının yedi katının beş fazlası artı beş. Yani yedi x artı beş. İşte aradığım ifade D'ymiş. dokuz yıl sınav sorusu. Bir sayının üç katının dört eksiğinin yarısı ifadesi cebirsel olarak aşağıdakilerden hangisidir? Çok güzel. Sözel olarak verdiğini cebirsel ifadesi diyor. Bir sayının verin x'i, zaten şıklarda da x kullanmış. X üç katının çarpı üç. Sırayla gidiyorum adım adım. dört eksiğinin eksi dört. Buna paranteze gerek yok. Yarısı. Yarısı ne demek? ikiye bölmek demektir. Artık dikkat edin bak, sayı bu oldu. Her kademe ekleyişinde sayı o olmuş oluyor. Buyurun. Şöyle yapayım. X çarpı üç demek üç x eksi dört bölü iki. Var mı? Var. X, y artı bir ifadesinin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? iki bin on bir yılı sınav sorusuymuş. Y sayısına denklemi kuracağız mecburen. Y diye bir sayı var. Kademe kademe gidiyorum bakın. bir ekle artı bir. Sonra x sayısı ile çarp. Bak sayı artık buna dönüştü. O yüzden parantez aldım. Çarpı x diyor. X y ile çarp. X çarpı y artı. Sonra bir ile çarp x yani bir x. Bu ifade mi? Değil. Buna gelelim. X ve y sayısını, x sayısını ve y sayısını bir ile çarp. Y sayısına, evet yazdım. Önce x sayısını, sonra bir sayısını ekle. Önce x ekle, sonra bire ekle. Değil. X sayısını Şuraya yazayım. Y sayısıyla çarp. Çarpı Y. Çarpıma, ki artık çarpım durumunda, bir ekle. Artı bir. İşte bu. X, Y artı bir. Gayet kolay. Bir yıldızlı soru bakalım. Ebru'nun ceketlerinin sayısı Serpil'in ceketlerinin sayısından üç fazladır. Bakın. Daha önce de yaptık. Şimdi kimi kime göre söylüyor? Ebru'nun ceketlerinin sayısı bunun üzerinden gidiyor. Denklemi bunun üzerine kuracağız. Ebru'nun ceketlerinin sayısı N ise N sayısına göre Serpil'in kaç tane ceketi vardır? Tamam, devam edelim. Şimdi ben Ebru'nun ceket sayısının denklemini kuracağım. Serpil'in ceketi X miydi? X. Sayısından üç fazlası, yani artı üç de Ebru'nun ceket sayısı olmuş oldu. Ebru'nun ceket sayısı N ise, yani N eşittir X artı üç ise diyor. N sayısına göre Serpil'in kaç tane ceketi vardır? Bak, ters köşe yaptı. N'yi, Ebru'yu değil Serpil'i, yani X'i soruyor. O zaman şu eşitlikte X'i yalnız bırakmam gerekiyor ki X çünkü Serpil'in ceketi. Bana da onu soruyor. O zaman artı üç durumunda olan üçü N'nin yanına atarsam işaret değiştirir mi? Eksi üç olarak geçer mi? Evet. X eşittir eksi üç. X Serpil'in ceketi. Burada da Serpil'in ceketini soruyor. O zaman neymiş? N eksi üçtür. Sekizinci sorumuza geldik. Şimdi burada bir e, altıgen görüyorum ben. Bir okuyalım soruyu. Bu arada iki bin on altı sınav sorusuymuş. Şekilde düz, şekildeki düzgün altıgenin çevresi kaç birimdir? Bir kenar uzunluğu ise iki m artı üç vermiş. Ha, düzgün altıgen dediği için demek ki her bir kenarı iki m artı üçtür. Öyle değil mi? Bir geometrik cismin çevresi dediği zaman etrafı anlayacağız. Dolayısıyla burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çarpı altı tane iki m artı üç kenar var. Bu çevresi. Dağılma özelliğini kullanın. altıyı iki m ile çarpalım. iki kere altı on iki. on iki m artı, liste pozitif durumda. üç kere altı on sekiz.
Dokuzuncu sorumuz da bir yıldızlı soruymuş. Ortadaki tam sayı iki n olmak üzere üç ardışık tam sayının toplamı nedir? Aa, güzel. iki bin on bir sorusuymuş bak. Öncelikle ardışık sayı neydi? Ardışık tam sayı. Ardışık ard arda gelen. Yani şöyle düşünün. bir, iki, üç. Ard arda gelen üç tane ardışık sayı. Veya sekiz, dokuz, on veya yüz on iki, yüz on üç, yüz on dört gibi ard arda gelen. Şimdi bunların ortadaki sayısı iki n'miş. Bir tane sol tarafından, bir tane sağ tarafından ardışık geliyor ya. Şimdi ardışık sayıya dikkat ederseniz yukarıda şu veya şuradaki örneklerde bunun iki olduğunu düşünürsen bunun solundaki altındaki sayı bunun bir eksiğidir. Bir yanındaki üç ise bir fazlasıdır. Yani bir, iki, üç diye geldiğini düşün veya sekiz, dokuz, on diye. O zaman sayımız iki n ise bunun solundaki bunun bir eksiği, sağındaki ise bir fazlası olacaktır. Doğru mu? Doğru. Bize diyor ki iki n olmak üzere üç ardışık tam sayının toplamı. İşte bu birinci sayı, bu ikinci sayı, bu da üçüncü sayı. Bunların hepsinin toplamını soruyor, anladım. Evet. iki n eksi bir artı iki n artı iki n artı bir. Bakın n, iki n'lerin hepsi pozitif durumda. iki, dört, altı. altı n. Eksi bir artı bir götürdü. İşte sonuç altı n. iki x eksi dört x y artı beş cebirsel ifadesinin terimlerinin katsayıları toplamı nedir? Bakın gördünüz mü? iki bin on sekiz sınav sorusu bir katsayı sorusu çıkmış. Burada iki tane defa değişken var ama şuraya bir açık bir şekilde bir yazalım. iki x eksi dört x y artı beş. Üstte de varmış gerçi. Şunların hepsi birer nedir? Terim. Şu sabit sayı. Değişkenlerin önündekiler katsayıdır. X değişkenimin önünde iki. X Y değişkenimin önünde eksi dört. Unutmayın, sabit sayı da ayrıca bir katsayıdır. Artı beş. İşte bunların toplamını eşittir üç. Çok güzel bir soru. Diyor ki bir kitabın son iki sayfa numaralarının toplamı üç yüz birdir. Bu kitabın son sayfa numarası kaçtır? Çok güzel kafa karıştırıcı bir soru. iki bin on yılı sınav sorusuymuş. Bir kitabın son iki sayfa numarasının numaralarının toplamı üç yüz birdir. Bu kitabın son sayfa numarası kaç? Nasıl denklemi kuracağız? Bakın. Şimdi bir kitabın son iki sayfa numarası. Atıyorum iki yüz bir ve iki yüz iki sayfalar olsun. Tamamen şu anda göstermelik.
Bunların diyor toplamı üç yüz birdir demek istiyor. Şimdi ben bunları bilmiyorum. Ama bir şey dikkatinizi çekiyor mu? iki yüz bir, iki yüz iki veya on bir, on iki veya on, on bir. Bak son sayfaların iki numarası diyor. Son sayfaya A dersem bunun bir öncekisi bundan bir eksik olmuyor mu? Evet. A eksi bir o zaman. Buyurun. Bu iki sayfanın toplamı üç yüz birmiş. İşte denklemimiz. Burada ne var? İki tane A var. Eksi birim eşitliğin diğer tarafına atıyorum. Artı bir olarak geçiyor. üç yüz bir ettim üç yüz iki. iki çarpı A. iki burada çarpım durumunda eşitliğin diğer tarafına atarım. Bölme olarak geçer. üç yüz iki bölü iki. Buyurun. üç yüz ikiyi de ikiye böldüğünüzde yüz elli bir çıkar. Bu kitabın son sayfa numarası diyor. Ben ne demiştim? Son sayfaya A demiştim. A eksi bir sondan bir öncekidir. O zaman yüz elli birdir. Bakın şıklarda yüz elli de var. Şaşırmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.